Tous les deux, on est jeunes, à nous la liberté.
Soğuk havaya inat, yeni yıla ramak kala hem 2014'ün nasıl geçtiğini hem de yeni yıldan beklentileri mahalleliye sorduk. Umarız hepinizin dilekleri gerçekleşir.
Mais tu sûr que
Sevgili izleyiciler, bu hafta yine Lycamobile için sokaktayız. Bilgi sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Yine Lycamobile hediye çantalarımızla birlikte. Efendim, yeni yıla yaklaştığımız bu son günlerde bu hafta yeni yıl hakkında sorular soracağız. Ha bu arada hemen şunu hatırlatmak istiyorum efendim. Sizler de araba veya iki kişilik tatil veya iPad veya iPhone 6 kazanabilirsiniz. Nasıl mı? Yapmanız gereken tek şey internet üzerinden kendinize kontür yüklemek veya öneri göndermek arkadaşınıza. Daha sonrasında ise FEST yazıp 55-55'e mesaj gönderiyorsunuz. Bu saydığım tüm hediyelerin sadece bir tanesini kazanma şansı elde ediyorsunuz. Daha ne bekliyorsunuz efendim? Sizler mesaj yollayın, ben de sokağa çıkayım.
Glisse sous mes doigts, combien de temps seront-ils à moi?
Efendim, bizi izlemeyen biriyle beraberiz. Hep izleneceğiz halimiz yok değil mi? İzlenecek halimiz yok.
Evet. Bundan sonra izleriz herhalde.
Peki isminiz ne?
Hüseyin.
Ne yapıyorsunuz Hüseyin Bey Londra'da?
Londra'da kendime ait özel bir iş yerim var. Orada öğretmenlik yapıyorum eşimle birlikte.
Aa, ne kadar güzel. Öğretmenlik derken biraz açabilir miyiz?
Yani buradaki Türk vatandaşlarımızın çocuklarını Türkçe öğretiyoruz. Çünkü buradaki en büyük eksiklik ana vatandan uzak olan nesillerimizin ana dilinden uzak olduğunu, bu dili unuttuklarını görüyoruz. Ben de bunun üzerine böyle bir karar aldım. Eşimle ikimiz birlikte öğretmenlik yapıyoruz.
Peki efendim, gelelim sorularımıza. Bu hafta efendim yeni yıl hakkında konuşacağız.
Evet.
Yeni yıl yaklaşıyor. Nerede kutlayacaksınız yeni yılı?
Ben ailemle birlikte olmayı düşünüyorum evde. Her sene olduğu gibi bu sene de ailemle. Yeni çocuğum oldu. Onunla birlikte.
Allah bağışlasın. Erkek mi kızı?
Erkek.
Aa, ne güzel. Adı ne?
Ahmet Buğra.
Ahmet Buğra, ne güzel. Ahmet Buğra, öpüyorum seni. Tabii sen beni şimdi daha görmezsin ama neyse.
Evet, daha küçük.
Peki, daha küçük efendim. Peki size desem ki 3 tane dilek dileyin.
Evet.
Üçü de gerçekleşecek. Ne dilerdiniz?
Ya ben tabii ki biraz genel olarak söylüyorum. Ben dünyanın artık ya savaşlarla böyle insanların birbirleriyle mücadelesiyle geçmesini istemiyorum artık. İnsanlar artık barış içinde yaşasın. Yani bu 2015'te artık gerçekten çok kötü geçti bir önceki yılda, daha önceki yıllarda. 2015'in daha huzurlu, daha sağlıklı bir yıl olmasını istiyorum dünyada ve ülkemde tabii ki. İkinci olarak Türkiye'de iç huzurumuzu istiyoruz. Toplumumuzun barış içinde yaşamasını istiyoruz. Artık şucu bucu diye birbirimizi ayırmaktan ziyade bu vatan için neler yapabiliriz? Bence ona bakmak lazım.
Peki efendim.
Yani bu. Sonra da kendim için de Tabii ki sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hayat.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlık, mutluluk, huzur ben size diliyorum efendim. Eşinizle çocuğunuzla birlikte. Lycamobile kullanıyor musunuz?
Kullanıyordum. Şu an kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz. Peki kullanıyorken kimleri arıyordunuz?
Kullanmıyorum. Kullanıyorken Türkiye'deki yakınlarımı arıyordum tabii ki.
Peki. Efendim Lycamobile'e 20 pound yüklediğinizde kaç dakika konuşuyorsunuz biliyor musunuz?
Bilmiyorum onu.
Kameraman arkadaşım şimdi size kopya verecek.
Tes blonds cheveux que j'aime.
500 dakika.
Aynen öyle efendim. Hiç kopya almıyoruz yani. 500 dakika konuşabiliyorsunuz efendim. Şimdi ben size çantanızı vereceğim ama şimdi öğretmenler genellikle şarkı da söylerler diye biliyorum.
Söylerim ben normalde şarkı da. Sesim şu an müsait değil gerçekten.
Peki herkes aynı bahaneyi uyduruyor ya.
Evet, herkes
Ben artık bıktım ya.
yani işte düştü.
Ben bıktım artık. Yani evet düştü.
De mon
Bir şarkı söylemeyecek misin? Çok kısacık, küçücük bir şey. Hep söyletiyorum da o yüzden.
Yani şöyle.
Şimdi bir söylüyormuş, sesi çok güzelmiş. Ya yok artık derim yani.
Sesim gerçekten güzeldir normalde de. İyi söylerim ama. Gerçekten iyi söylerim ama şu an gördüğünüz gibi.
Bu kadar şeyi söyledikten sonra söylemezsen artık ben bu işi bırakıyorum yani.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Teşekkür ediyorum. Çok da anlamlı oldu. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. El sallayalım birlikte.
Parce que nous voyons trop bien la vérité. À tout prix, on veut nous étouffer. Car on jette la panique. On est
Sevgili izleyiciler, hem sevdiklerinizle doyasıya konuşun hem de ucuza konuşun. Nasıl mı? Diyelim ki 200 dakika konuşacaksınız. 10 pound yüklüyorsunuz. Tur 200 yazıp 35-35'e mesaj gönderiyorsunuz. Ya yok, 200 dakika çok az. Ben 500 dakika konuşacağım diyorsanız da o zaman 20 pound yüklüyorsunuz. 35-35'e tur 500 yazıp mesaj gönderiyorsunuz. Ne oluyor? Tam 500 dakika konuşuyorsunuz efendim. Evet, bence bu fırsatı kaçırmıyorsunuz. Hem sevdiklerinizle bol bol konuşun hem de ucuza konuşun efendim. Ucuz konuşmanın ve bol konuşmanın tek adresi Lycamobile. Bilgileri sunmaya her hafta olduğu gibi devam edecek. Sevgili izleyiciler, bizler Britanya'da yaşayanlar özellikle Lycamobile tercih ediyoruz. Neden mi? Çünkü hem Türkiye hem de diğer ülkelerle hem çok konuşuyoruz hem de ucuza konuşuyoruz. Gerek sabit hatlarla gerekse cep telefonlarıyla efendim. Eğer sizler hala Lycamobile kullanmıyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. Bence elinizi çabuk tutun efendim ve hemen kendinize bir sim kart, Lycamobile sim kartı alın.
Parce que nous voyons trop bien.
Efendim Edmonton'daki turumuz sonumuza devam ediyor. Şimdi kim varmış yanımızda bir tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba.
Adınız?
Mecit Tankişi.
Efendim?
Mecit Tankişi.
Ha, Mecit yani.
Evet, Mecit.
Tamam, orası tuttu.
Evet.
Mecit abi nasılsın?
Efendim, İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hava çok soğuk ama güneş iyi yani.
Yok, hava iyi. Londra'da bu sene iyi.
Evet. Peki Londra Mahallesi'ni izliyor musun?
İzliyorum.
Neler düşünüyorsun Londra Mahallesi hakkında?
İyi, güzel yani insanları bilgilendiriyorlar. Güzel bir şeyler oluyor. Mesela bizim Türkler için güzel bir şey.
Mes doigts, combien de temps seront-ils à moi?
Yeni yılda beklentilerin neler?
Et moi j'ai peur.
Yeni yılda halkımıza, insanlarımıza sağlık ve mutluluk dilerim. Herkes için.
Peki efendim geçtiğimiz yıl ne yaptınız yılbaşında?
Ben yılbaşını öyle fazla şey yapmam yani. Fazla şey kutlamıyorum.
Geçen yıl geçiyor zaten.
Evimde geçip çoluk çocuğumla, torunlarımla.
Ne kutlayacağım? Tamam işte o kadar. Peki bu yıl ne yapacaksınız? Yine aynı şeyi.
Aynı yine evimde oturuyorum.
En güzel.
Çoluk çocuğumla, torunlarımla.
En güzel şey zaten o.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sevdiklerinizle birlikte yemek yemek, sohbet etmek, tombala oynamak değil mi?
Evet, evet.
Ben küçükken böyle tombala oynardık falan.
Evet.
Artık olmuyor tabii o günler. Peki efendim türkü söyleyeceğim bize.
Yok, ben Türkiye öyle şey bilmem.
Şiir okuyacağım mı?
Yok yok, bilmiyorum ben öyle şey.
Teşekkür ediyorum. Çantamı takdim edeyim sana.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Noel anne çantam. El sallayalım.
Evet. Oldu efendim. Sağ olasın. Herkese mutluluklar.
Efendim, hepimize yeni yılın sağlık ve mutluluk getirmesini temenni ediyoruz.